Deprem hiç beklenmeyen bir anda gelir. Beklenmedik bir anda yıkımlar, ölümler, enkaz altında kalanlar, en sevdikleriniz enkaz altında, o enkaz altından kaldırmak, etmek, betonu kaldıramıyorsunuz. Hava Şubat olduğu için havada karlı. Bir de o nüfusta engelliler var. Orada kaçamayanlar var. Orada hastalar var. Kronik hastalar var. Bunun en büyük acısını ben ailemde yaşayan birisiyim. Benim büyük oğlumun eşi Yalova depreminde göçük altından 24 saat sonra kurtarılmış bir kızdır. Babası da rahmetli enkaz altında vefat etti. Depremin etkileri, fizik etkileri, ruhsal etkileri, deprem öncesi yaşamlarından geri dönme çabalarla ortaya çıkan alışma dönemleri en az 10 yıl sürecek. 9 yılımız daha var. Bugün 6 Şubat depreminin birinci yıl dönümünü yaşıyoruz. Onun acısını yaşıyoruz. 6 Şubat günü 7'nin üstündeki depremlerle arka arkaya pek çok ilimiz zarar gördü ve o depremde 50 bin, 60 bin kardeşimizi kaybettik. Öylesine üzüntü verici, öylesine üzüntü verici ki hepimiz depremin altında kaldık adeta. Bütün ülke depremin altında kaldı. O depremin acısını iliklerimize kadar hissettik. Ben deprem bölgelerinde ortaya çıkan ruhsal etkilerin ne olduğunu çok iyi bildiğim için özellikle ilk günlerde gitmek istesem de orada kurtarma, arama, kurtarma çabalarına engel olmanın da bir alemi yok. Çünkü orada acılar falan yaşanıyor. Şöyle bir 20-25 gün geçmesini bekledik ki arta kalan meseleleri göğüsleyebilelim. Otobüslerle giderken yanımızda ilaç yardımı, herkes o kadar çok yardım etmeye istekliydi ki gittik, baktık ama ilk defa Antakya'ya gittik. Antakya'nın içi bütün yıkımı görmüş. Özellikle Migros TV'nin görevli elemanları, başta arkadaşlarım olmak üzere bizimle birlikteydiler. O anları saptadılar, tespit ettiler. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Ülke insanlarının birlikte bir zor anda birlikte olması çok güzel bir duygu. Deprem hiç beklenmeyen bir anda gelir. Beklenmedik bir anda yıkımlar, ölümler, enkaz altında kalanlar, en sevdikleriniz enkaz altında. O kadar çok insan var. O enkaz altından Kaldırmak, etmek, betonu kaldıramıyorsunuz. Hava Şubat olduğu için havada karlı, özellikle yardımın geleceği yollar çok dikkatimi çekti benim. Çok ciddi miktarda kar vardı yani. Yani 2-3 gün bir defa çok ciddi bir sıkıntı çekildi orada. Bir felakette ilk yaşanan şey şoktur. İkinci basamak bu bir haftadan sonra özellikle ciddi bir öfke dönemi geçer. Daha sonra bir uzlaşma dönemi yavaş yavaş gelmeye başlar. Sevdiklerinizden o kadar çok insan ölmüştür ki yani onun üzüntüsü bir felakettir. Bakın bu anlattıklarım o güne kadar sağlıklı insanlar için geçerli. Bir de o nüfusta sağlıksız olan ve ihtiyacı olan insanların ne olduğunu düşünün. Engelliler var, orada kaçamayanlar var, orada hastalar var, kronik hastalar var. Toplumun %25'i psikiyatrik hasta olduğu halde bir düşünün, o nüfusu bir toplayın. O insanların orada yaşaması gerekiyor. Bir uzlaşma dönemi 3. aydan sonra yavaş yavaş başlar. Gerçeklerle uzlaşma. Gerçeklerle uzlaşma bizim 99 yılında yaptığımız bir çalışmada Avcılar bölgesinde depremin merkezinde olanların etkisi %100'dü. 5 yıl sonra bu %20'lere kadar indi. Uzlaşma dönemi dediğimiz bu dönem 5 yıl sürdü. Ve bu arada en sonda gelen dönemse restorasyon çalışmalarıdır. Bu restorasyon çalışmalarında işte depreme dayanıklı evler, şunlar bunlar. Restorasyon çalışmaları dahil olmak üzere bir deprem bölgesinde saydığım dönemler ilk başlarda olsa da restorasyon ruhsal etkileri olayın 5 yıl kadar sürse de giderek yavaş yavaş azalsa da insanlarda çok ciddi bir yaşam değişikliği oluşur. En az 10 yıl sürecek. 9 yılımız daha var. Depremin etkileri, fizik etkileri, yapılaşma, ruhsal etkileri, insanların deprem öncesi yaşamlarına geri dönme çabalarla ortaya çıkan alışma dönemleri daha birinci yılındayız işin. 6 Şubat'ta işin birinci yılındayız. Daha geride koskocaman 9 yılımız var en az. Unutamadığım şeylerden bir tanesi de özellikle İskenderun'daydı. İki çocuğunu terörle mücadelede kaybetmiş bir karı kocanın çocuklarının fotoğraflarını koymuşlar. Bir de kocaman bir Türk bayrağı koymuşlar çadırlarına ve bizi de içeri davet ettiler. Yani O duygulanmamak mümkün mü o anda? Zaten felaket yaşamışlar. Bir de bu felaket gelmiş. Yani duygulanmamak mümkün mü? Yani bir gerçek var. Deprem bir gerçektir. İstanbul depremi geliyor fikri herkeste var. Bu depremin ne zaman geleceğini kimse bilemez. İstanbul depremi geliyor diye telaşa düşmeyiniz bence. Mesele deprem sırasında ne yapacağınızı öğrenmenizdir. Akıllıcası depremden korkmaktır. Fobisi edinmek nevrotik bir davranış biçimidir. Yersiz yere, anlamsız yere çok ciddi biçimde fobi geliştirenler var. Depremden ben de korkarım, herkes korkar. İnsanın gerçekçi olması gerekir. Lüzumsuz, abartılı paniklere, telaşlara gerek yok. Yeterince hazır mıyız? Bence değiliz. Bu depremin 6 Şubat'taki yılını acı içinde anarak yaşamak kötü bir şey. Çok kötü bir duygu. Orada kaybettiğimiz kardeşlerimize hepsine rahmet diliyorum. Geride kalanlara metanet diliyorum. Yaralılara da acil dönemi geçti ama şifalar diliyorum. Bunun en büyük acısını ben ailemde yaşayan birisiyim. Benim büyük oğlumun eşi Yalova depreminde göçük altından 24 saat sonra kurtarılmış bir kızdır. Babası da rahmetli, o enkaz altında vefat etti. Her küçük sallantıda kız alarma geçiyor tabii. Mümkün olduğu kadar lafını etmemeye çalışıyoruz. Onun 7 ay kadar hastanede yattı. Sayısız operasyonlar geçirdi. İstanbul'a rehabilitasyon amaçlı tanıdığımız bir aile olduğu için kızı getirdik. Benim oğlum da onu bir tarafta dolaştırırken baba dedi biz evleneceğiz. Dedim ki ben ona, bak oğlum, eğer bu niyete vardınsa depremden sakat kaldım, ayaklarım problem oldu gibi bir düşünceyle laf edenler olursa sana söylüyorum ki ben bir kıza bunu diyemezdim, insan evladı çünkü. Kararı sen ver. Eğer evlenme kararı verirsen zor günlerinde baban arkanda, işte o zaman baban olduğunu anlarsın dedi. Kendiniz bir acı duyuyorsanız bir canlısınız. Başkasının çektiği acıyı içinizde hissediyorsanız insansınız.